Evinizde Wi-Fi az çekiyorsa, yeterli seviyede değilse güçlendirmek için size bir yol göstereceğim. Gidip aparat alarak onlarca para vermenize gerek yok. Çok basit bir yöntemi var. Evinizdeki Wi-Fi ya da ofisinizdeki Wi-Fi fişek gibi olacak. Hemen gelin anlatıyorum. Bilgisayarın başına geçtik. Windows X tuşuna basıyoruz. Aygıt yöneticisi. Aygıt yöneticisini tıkladıktan sonra karşımıza çıkan ekranda ağ bağdaştırıcıları var. Oraya tıklıyoruz. Wi-Fi'mizi buluyoruz. Ondan sonra gelişmiş diyoruz ve karşımıza bir sürü bir özellik çıkıyor. Buradan aşağılara doğru bakın, verimlilik arttırıcı. Burada verimlilik arttırıcı var. Bu devre dışı. Bunu aktif hale getirmemiz gerekiyor. Etkin diyoruz. Ondan sonra yayın gücü diyoruz. Yayın gücünün de en yüksek, yani beş puan ortalamasıyla en yüksek olması gerekiyor. Bakın burada en düşük, düşük, orta, yüksek ve en yüksek var. En yükseği tıklıyoruz. Tamam diyoruz ve artık Wi-Fi'niz bir canavara dönüşüyor. Siz bu özellik hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu biliyor muydunuz? Sakın ola ki gidip binlerce lira aparatlara vermenize gerek yok. Kendiniz böyle çok basit bir yöntemle bilgisayarınızın Wi-Fi'sini en yüksek, en etkin bir şekilde kullanabiliyorsunuz.